Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Opel Corsa ile uzun yol deneyimi yaşadım. Onunla ilgili ne yapmışız, ne kadar yakıt harcadık, ne kadarlık yakıt aldım bu süre zarfında onu paylaşacağım. Öncelikle şöyle bakıyoruz. Bu benim beş gün boyunca yaptığım yolun total kilometresi iki bin yüz elli dokuz. Ee, gittiğim güzergah şu şekilde: Adana üzerinden Konya, e, oradan e, Afyon ve en sonunda varış noktam Ayvalık'tı. Ayvalık'ın içinde de gezdim. Dönüşte de Bursa üzerinden geldim. Ee, bu toplamda iki bin yüz elli dokuz kilometrede yedi yüz doksan T L'lik yakıt harcadım. Arabam bir nokta iki turbo, yüz beygir, elegans paket bu arada arkadaşlar. Ee, ortalama hızım seksen dört kilometre gözüküyor. Bunun içine tabii şehir içlerine girdik, durduk, kalktık, yokuş çıktık, dağları tırmandık, indik. Yani, e, bütün hemen hemen karşılaşılabilecek bütün yollarda karşılaştık. Yalnız bu yedi yüz doksan T L son Adana'ya gelmeden yüz kilometre önce depoyu fulllemiştim. Yani iki yüz altmış beş liraya doldu. Onu çıkartabiliriz. Çünkü, e, bu arabayla çıkarken de aynı şekilde, sıfırdan çıkarken de bu kilo şeydeydi, yakıt bu seviyedeydi. Döndüğümde de aynı seviyede geldim yine. Ee, arabamız ortalama seksen dört kilometre hız, beş buçuk kilometre, beş buçuk litre yüz kilometrede ortalama yakıt harcamış ve iki bin yüz elli dokuz kilometrede bu verileri sağlamış bize araç. Ee, arabada bagaj full doluydu. Ee, eşim ve üç yaşındaki kızımla beraber seyahat ettik. Yani arabanın yük durumu da buydu arkadaşlar. Merak edenler için de böyle bir video hazırlamak istedim. Ee, bu arada arabamız beş bin beş yüz on kilometreye geldi. Çıktığımızda da üç bin iki yüz üç bin üç yüz kilometrelerde falan da arabamız. Ee, onun bilgisini de vereyim. Herkese iyi günler dilerim.